Bugün tarihi Arasta Çarşısı'ndayız. Akşehir'in en meşhur yemeğini yiyeceğim. İşte burası.
Efendim buyurun.
Şimdi içeri girdik ve tandır kebabımızı söyledik. Onu bekliyoruz. Kebabımız geldi.
Balkon mu? Başla.
Çok güzel. Çok lezzetli. Sence?
Tadına doyum olmuyor ya.
Kaç kişi? İki. Bu tarafa da alabilirim.
Şimdi sizlerle Akşehir'in göz bebeği Akşehir evindeyiz. Gelin bak, içine bakalım.
Merhaba. Kaç? Sipariş harici bak, sipariş güzel.
Burası aşhane. Yani aş, yemek yapılan yer. Yemek yapılan ve yemek yenilen yer. Burada bakır tencerelerle yapılır. Bakır tencerelerde burada kömürle yakılır ya da odun ateşiyle yemekler yapılır. Burada güveçte kaynatılır, işte orada güveç var ve orada ütüler var gördüğün gibi babacığım. Oradaki ütüler kömürle yapılan, içine kömür konulur ve onun sıcaklığıyla ütüler yapılırmış eskiden. Burada gördüğün bir soba var. O soba da mangal derler oraya. O mangalda soba yapılırmış. Sonra burada böyle bakır tencereler, bakır kaşık ve çatallarla yenir. Ve burada da şunu kaldırırsan babacığım elini, şunu kaldır. Bunda da içine mısır konulmuş ve mısırı da öyle ocakta içine mısır konulur ve mısır patlarmış. Yağla beraber koyduğun zaman onunla patlarmış babacığım.
Çok değişik bir şekil.
Evet.
Biraz eskimiş ama
Alo.
Yataklı bunlar da oturuyorlar. Eskiden insanlar böyle oturuyormuş. Bak, eskiden koltuk yoktu. Bunlar var. Böyle köylerde bunlar koltuk böyle.
Burası neymiş İzmir?
Burası gelin odası. Bak burada bir beşik var.
Çok güzel elbiseler var.
Burada Akşehir halkı bunları bağışlamış anneciğim Akşehir evine.
Ya.
Hep gelinlikleri.
Ama çok güzel.
Yöresel gelinlikler.
Çok güzel.
Evet.
Gelin odasından sonra kaynana odasına giriyoruz.
Evet, burada ufak bir balkon var. Oraya çıkıyor. Gel.
Balkon.
Babacığım, kaynana odasına hoş geldin. Burası kaynana odası. Yani eve gelin aldıkları zaman kaynana ve kaynata, yani anne ve baba burada otururmuş. Şimdi burayla ilgili sana çok farklı bir detay göstereceğim. Eskiden, şimdi günümüzde hani şeyler var ya babacığım, ebeveyn banyoları var ya, burada ebeveyn banyoları dolaplarda gizliymiş, biliyor musun? Mesela şöyle, mesela buralarda dolaplar var, her tarafta dolaplar var. Dolap gözümünde, görükümünde olduğunu görüyoruz biz ama buralarda aslında duş alınırmış babacığım. Yani kaynana ve kaynata, yani büyük baba ve büyük anne burada yaşarken buralarda gördüğün gibi bu dolap gibi değil, içi çok geniş.
Gerçekten mi?
Buralarda duş alınırmış. Yani şu ankinin ebeveyn banyosu şimdi buymuş. Burada gider varmış. Evet.
Bu köşede Akşehir'in önde gelen sülaleleri var. Ve bunların içinde benim babamın sülalesi var. Diğer köşede de meslekleriyle ün salanlarda benim babamın dedesi postacı Halil yer alıyor.
Parayı veren.
Düdüğü çalar.
Hayır, bunu şey yap da okuyalım bir çekte ya.
Şimdilik Akşehir evine veda ediyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.